Böyle Buyurdu Babuş başlıyor. Evet babuşlar. Böyle Buyurdu Babuş'un bir bölümü daha beraberiz. Ve konuğum Elif Babuş'la beraber Böyle Buyurdu Babuş'un yeni bölümünde yeni konularla tekrar karşınızdayız. Tekrar düştüm galiba ama olabilir. Evet Elif Babuş, nasılsın?
Öncelikle tüm Babuş ailesine selamlar gönderiyorum. <laughs> Gayet iyiyim, keyfim yerinde. Bir tek sıcaklar biraz zorluyor. Onun haricinde bir sıkıntı yok.
Sıcaklar aziz olsa. Bu bölümü var ya tam kışın ortasında versek böyle milleti şey yapmak için. Oo, doğalgazı köklemiş sıcaktan bunalıyor.
Doğa.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Klimada ben de soğuktan bunalıyorum. Gerçekten güzel oluyor bazen klimalı ortamlarda.
Evet. Evet. Gayet dışarı çıkmak iyi oluyor arada. Ben çok uzaktan konuşuyorum bu arada.
O
Neyse.
artık neyse onları bir şekilde amorti edeceğiz. Yani şey muhabbet de var yalnız ben bu klima geçen haber bölümünde şey yapmıştık ya, Erdem'le değerlendirdiğimiz bir konu vardı.
Hı hı.
Kliması olanların daha erken öldüğüyle ilgili falan.
Evet.
Atın ölümü arpadan olsun yani.
Bu sıcaklar çekileceğine bir iki yıl daha erken göçmek mantıklı gibi. <laughs> Ama ben klima kullanmıyorum.
<laughs> Niye? Rahatsız olduğun için mi? İmkansızlıktan mı?
Çok pahalı.
<laughs> Fakirlikten mi yoksa sağlık için mi?
Yo, bizim ev soğuk. Biz şimdi köy gibi bir yerde yaşadığımız için İstanbul'un köyünde ev genelde sıcak olmuyordu ama bu sene bayağı sıcak oldu.
Köy deyince Kadıköy mü?
<laughs> Şey, <laughs> Zekeriya köy diyormuş.
<laughs> Zekeriya köy. İstanbul'un köyleri de lüks çünkü. Lüks, lüks.
Evet.
Neyse, lüks. <laughs> Lan ya.
O kadar uzak ki.
O halde ilk konumuzda ben giriş yapalım diyorum.
Tabii ki de.
İlk konumuz mülakatlar olsun mu?
Olsun çünkü yeni bir işe alım sürecindeyiz biz de şu an. Yeni arkadaşlar alıyoruz. Tam gündem konusu yani.
O halde arkadaşlar birazdan mülakatlarla karşınızdayız.
Dirip dip dip.
Mülakatlar. <laughs> Niye canım? Şimdi Elif Babuş, sen bir takım işe alımlar yapıyorsun. Daha önce bunu padişahın yanında da yapmış bir insansın. O ayrı bir mevzu.
Evet.
Mülakatlarda nelere dikkat ediyorsun?
Şimdi mülakatlarda dikkat ettiğim şey öncelikle insanların uyumlu olması. Sonralıkla
<laughs> Sonralıkla. Ben şunu merak ettim. Mesela bir insan uyumlu olduğunu anlamak için onu nasıl bir uyum testine tabi tutuyorsun ki?
<laughs> uyum testine değil, bırakıyorum onu doğal yaşam alanına, dışarıdan gözlemliyorum.
<laughs> Neresi doğalmış? Mesela bir Malatyalı geldiğinde Malatya'ya bırak. <laughs> İzliyor musun?
Bakıyorum işte bizi biliyorsun, bizim çalışma sistemimiz biraz farklı. Hani nasıl anlatayım? Şu an mesela sizinle görüşüyoruz, sizinle çalışıyoruz. Bir bakıyorum sizinle olan sohbetine, işte size karşı tutumuna arkadaşların.
Doğal ortamı biz miyiz yani?
Doğal ortam, <laughs> doğal ortamı sizsiniz. Sonra da saygılı mı, saygılı değil mi onu test ediyorum. Bir de benim mistik yeteneklerim var. Bir insana bakınca hani aşağı yukarı ne olduğunu Çözebiliyorum.
Evet. Evet. Elif Hanım ve mistik yetenekleri.
Evet.
Kesin. Kesin.
Meşhur.
Peki mevzu şu.
Sizin için mülakat nasıl olmalı?
Yani şöyle <laughs> ona geleceğim.
<laughs> Ona ona gelmek istiyorum.
Onu konunun biraz sonlarına saklamak istiyorum ben de. Daha önce biz tabii ki bu konu üzerine bir takım geyikler yapmıştık. O yüzden bu şekilde konuşuyorum.
Evet, soruyu o yüzden yönelttim.
Şimdi mevzu şu. Mesela atıyorum dış görünüşüne bakarsın. Dil bilgisi var mı? İngilizce, yabancı falan filan gerekliyse ona bakarsın. İşle ilgili tecrübesine falan bakarsın değil mi?
Evet.
Ve bir de genelde bu işte ofis ortamları, plaza ortamları, çalışma ortamları falan işte o yüzden o ortama uygun mu diye de bir kıyaslarsın.
Evet.
Peki bence mülakatlarda şöyle bir şey yapılması lazım. Ya mülakata geldi diye birisi, tamam mı? Geldin, normal görüşmeni yap, önemli değil. Ya öncesinde ya sonrasında diyeceksin ki bir tuvalet arası veriyoruz, tuvalete git. Adamı göndereceksin tuvalete.
Şu konu çılgın yerlere geliyor.
Tuvaletten çıktıktan sonra birisini gönderip veya da kendin gidip tuvaleti denetleyeceksin. Denetleyeceksin. Bak bakalım doğru düzgün sıçabilmiş mi? <laughs> Arkadaş bu toplu kullanım yerlerinde tuvaletleri kim böyle mahvediyor ya?
Evet, çok rezil kullanıyorlar ya.
Bence işe alımlarda en büyük kriterlerden birisi düzgün tuvalet kullanımı olmalı.
Çok büyük bir fikir verir sana o adamın hakkında yani.
Ya önemli değil fikir vermesin abi. Toplum sağlığı açısından <laughs> tamam mı? Yani bu adam orada deliği tutturamıyorsa yaşamasın zaten.
<laughs> Aynı ortamda bulunmayacaksın.
Yani bir, o doğal seleksiyon mudur nedir hani bir şeye uğrasın, silinsin gitsin. Ya çünkü o konuda çok acı tecrübelerim var. Bir giriyorsun ofise tuvalete ya herkes üniversite mezunu.
Yok yok.
Herkes belli bir kariyer sahibi. Bir dünya şey.
Bu arada üç harfler bizi ziyaret etti. <laughs> Tak tak sesler geliyor.
Üç harfliler. Cam. Camdaki perde. Aynen o camın şeyi hala. Yani bu konuda gerçekten çok müzdaribim. Hatta ben şöyle bakayım hem de bir şey denerken şu camı biraz daha çekmeyi deneyeceğim.
Tamam. Bakayım sesin nasıl geliyor.
<laughs> Camı çekerken de konuşunca ne kadar sesli olduğunu görmüş oluyorum.
Ben senin sesinden çok camın sesi geliyor şu an.
Camın sesi bence de <laughs> orada bir vırt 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 şey yapacak. Dolayısıyla mülakatlara tuvalet eğitimi de eklenmeli diye düşünüyorum. Bu gerçekten bir ihtiyaç.
Kesinlikle. Şimdi siz deyince aklıma geldi. Daha önce gelmemişti, şu an geldi. Benim bir doktor akrabam var. <laughs> Gerçekten üç harfliler.
<laughs> Bir yeri kapatıyorum diğer yere çarpıyor. Evet, doktor akrabam var.
<laughs> Üç doktor akrabam var. Ondan duymuştum. Bunlar işte hastanede yine tuvalet kullanıyor. Ama tuvalette bir yer, birisi girip çıktığı zaman tuvalet bakılmayacak halde geliyor yani.
Doğal olarak.
Sizin dediğiniz mevzu.
Evet.
Ben biraz narin ve kibar bir insan olduğum için açıkça konuşamıyorum.
Hı hı.
Sonra bu kafaya takıyor bunu. Tuvaleti takip etmeye başlıyor. Kim bunu yapan diye.
Hı hı.
Yani doktorlar da bundan muzdarip. Hani doktor olanlar da var bunları yapanlar arasında.
Ah, bir an tuvalete kamera tak diyeceksin diye girdim ağzıma.
<laughs> Hayır. Hayır. Çok ortada ortada kestim ama.
<laughs> Meğer bizim o tanıdık sapıkmış.
Ya takip ediyor. Hani kim girip çıktıktan sonra bakıyor kim yapmış diye.
Ya aynen onu ben de şey yapıyorum.
Yani eğitim seviyesiyle alakasız bir durum yani bu.
Özellikle kadınlarda bu takip mevzusu daha da şey ben
Ve kadınlar tuvaleti gerçekten çok pis oluyor. Yani evinde de öyle kullanıyorsa yazık.
yani bilmiyorum ya.
Yazık.
Bu bir sıkıntı. Yani çünkü açık konuşacağım aslında. Benim <laughs> en rahatsız olduğum konu abi duvara da sıçmazsın ya.
Konuş, yabancı yok zaten. <laughs> Yapıyor.
Bu insan anatomisine aykırı bir şey yani. Bunu yapamaman lazım.
Tabii.
Yapmamalısın. O yüzden buradan tüm mülakat <laughs> alakası bir şekilde İnanıyorum ki bizim babuşlarımız <laughs> bir bakıyorum takipçi sıfır.
Ya, tüm insanlara öyle bir şey yapmıyorlardır. <laughs>
Ama böyle bir şey olursa da tespit etmiş oluruz. Kimlerin yaptığını.
Evet evet.
<laughs>
Yapanlar takipten çıkıyor.
Evet, mülakatlardaki bu mevzu önemli bir konuydu. Elif Babuş, mülakatlarla ilgili eklemek istediğin başka bir konu var mı?
Yok aslında ya. Siz en önemli noktayı değindiniz sonuçta.
Önemli nokta bu bence de abi.
<laughs>
Toplu kullanım alanlarını kullanabilme yetisi.
Evet.
O halde birazdan bomba bir konuyla tekrar karşınızdayız. Böyle buyurdu Babuş'la kalın. Bekleyin.
Merhabalar.
Merhabalar Elif Hanım. O halde ikinci konuya geçelim mi?
Geçebiliriz. Hazırım.
Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben evliyim. Artık bildiğinizi düşünüyorum bunu. Sesimden de anlaşılıyor olması gerekir. Elif Hanım da bekar bir babuş. Ben evli bir babuş olarak Elif Hanım'a sormak istedim. Evlilikle ilgili düşünceleri nedir diye. Yani bekar insanların evlilik hakkında düşünceleri nedir? Bunun kısa bir özetini artık ne kadar doğru olacak bilmiyorum ama öncelikle evliliğe inanıyor musun?
Evet, bazı konulara inanmamışlığımla nasıl kuruluyor cümle? Yani inanmamamla tanınıyorum. Evlilik kurumuna, aşk kurumuna inandığım gibi inanıyorum. Çok kısık sesle konuştum. O kadar özgüvensizim ki bu konuda.
<laughs> Aslında inanmıyorum.
<laughs> Yok yok, inanıyorum. Evlilik kurumuna da inanıyorum. Evlilik hakkındaki düşünceme de gelecek olursak hani şu an boş kelimeler söyleyerek düşüncelerimi toparlamaya <laughs> çalışıyorum açıkçası.
Tamam, o halde ben biraz daha yardımcı olayım.
Evet,
Şöyle söyleyeyim. Tamamen farz edişler üzerinden konuşalım daha rahat olması açısından.
tabii.
Bir arkadaş üzerinden bile konuşabiliriz, hiç önemli değil. Farz mihal, daha doğrusu bunu farz etmek gerekiyor. Şu an herhangi bir ilişkin yok. Kimseyle bir gönül bağın vesairen yok.
Evet. Evet.
Daha sonra birisi çıktı karşına. Böyle beğendiğin, hoşlandığın falan tamam böyle.
Hı hı.
Seni çeken, cazibesiyle seni çeken birisi.
Hı hı.
Yani kişiliği vesaire falan da böyle hoşuna gidecek de birisi.
Kafamdakine uygun birisi diyelim. Hani ne bileyim.
Kafandaki tam olarak hayallerindeki artık beyaz atlı prens terimi bana biraz çok şey gelmiyor da böyle.
<laughs> Özetle özetle.
Neyse bir feminist tarafım şey oldu.
Aynen, daha kalmadı öyle şey.
Karşına çıktı öyle birisi.
Evet.
Onunla mesela evlenmeyi düşünür müsün?
Düşünürüm. Çok net yani.
İşte arkadaşlar
<laughs>
Masallarda kurbağayı öptüğünüz zaman prense dönüşür. <laughs> Ama gerçek hayatta prensi öptüğünüzde kurbağa çıkar mı acaba? Mı acaba?
Öyle bir şey yok mu diyorsunuz yani?
Bilmiyorum. Yani evlilikle ilgili düşüncen olumlu. Hiçbir olumsuzluk yok.
Ya, olumsuzluk yok ama işte birkaç tane örnek gördükten sonra sizi bu örneklerin dışında bırakıyorum. Yani sizle alakası yok.
Tabii ki. Çünkü biz yani Böyle Buyurdu Babuş ve makifto olarak dünya aşk elçiliğini üstlenmiş durumdayız. Yani.
Tabii ki de. Tabii ki de. Zaten aşka inancım konusunda yüklendi mi o bölüm bilmiyorum ama orada bahsetmiştim. Hani sahildeki bölüm müydü?
O bölüm işte sahildeki o bölüm değil miydi? Oydu.
Yok, orada ikinci bölüm çektik ya, oydu bence.
Tamam.
Dinlemedim daha, bilmiyorum. <laughs>
Tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Sen de dinlemesen kim niye dinlesin bunu? Neyse mevzu şu.
Neyse, mevzu şu işte, birkaç tane öyle gör, nasıl diyeyim?
Hı.
İsim de vermemek <laughs> lazım.
Şahit oldun yani. Bir de mesela evli insanlar sana evliliği tavsiye ediyor mu?
Şahit oldum. Etmiyorlar işte. <laughs> Sizi bak, sizi dışarıda tutuyorum. Bir arkadaş diyeyim. Ondan hani duyduklarımdan sonra bir acaba oluyor insan. Hani
Tabii bir de sosyal medyada bir şarkı dolaşıyor. Aklın varsa evlenme.
ha evet.
Ne kadar kötü, ne kadar kötü.
Genelde o şey değil mi zaten, hani genel bir kanıdır o. Evliler bekarlara evlenmeyin der. Hani genel bir kanı bu.
Valla o zaman sen diyeceksin kardeşim boşanın.
Niye boşan yani? O kadar basit.
Şimdi şöyle bir mevzu var. Ben de evleneceğim zaman buna çok maruz kaldım. İnsanlar beni sürekli bu konuda uyardılar falan. Herkes oğlum ne yapıyorsun? Az kaldı.
Abi cin var.
Ha şimdi <laughs> ha kurtuldun, ha kurtulacağım falan. Yapma. Köprünün son çıkış bilmem bir şey falan. Sadece bir tanesi dedi ki oğlum manyak mısın hemen evlen dedi, tamam mı? Şaşırdım. Dedim abi ya nasıl ya? Herkes bana diyor ki evlenme. Sen valla içimi rahatlattın ya. Teşekkür ederim. Gerçi içim rahatladı ayrı mevzu da yani. Ama bir destekçi olması da ayrı bir hani iyi hissettirdi. Dedi ki tabii evleneceksin oğlum. Senin benden mutlu olmaya ne hakkın var? <laughs>
Ya. Bu geyik hep dönüyor ama işte evlilerden dolayı.
Değil.
Ben niye çok kısık sesle konuşuyorum sanki?
Bu konuyu çok konuşmak istemiyorsun gibi sanki.
Yo, şey oldum hani hayal kırıklığına uğradığım için Akif Bey.
Ama bence de şöyle bak şimdi yeni evlenen insanları görüp onlardan bir şeyler duyarsan hayal kırıklığına uğraman bence doğru bir şey.
O zaman bir 5 yıl artı olanların tavsiyelerini mi dinlemem gerekiyor?
Olabilir, olabilir.
Gerçi şu an neyi dinleyeceğim de önemli yok hani herhangi bir aday olmadığı için.
Yani bunu dinlemek de saçma çünkü baktığı zaman dediğin gibi her
<laughs> Şu an sanki evlilik aşamasında değilim sonuçta yani.
değilsin. Zaten olduğu zaman kimseyi zaten dinlemeyeceksin. <laughs>
Ama evlilik var yani, bilmiyorum. Çünkü şey önemli, aile kurmak, bir aile oluşturmak bence değerli bir şey, önemli bir şey. Bunun için
Ya bir de şöyle bir durum var aslında. Yani şakayı makayı bir yana bırakalım yani şimdi saçma sapan konuşmaları bir yana bırakalım. <laughs> Niye? Konu evlilikse ya. Olay şu. Şimdi tutup da sen tamam mı hani evlenmeyip yaş almaya devam ettikçe böyle mesela yalnızlaşıyorsun.
hı hı.
Çevredekiler evleniyor.
O şekilde daha bir farklı uğraşları oluyor.
Ayrı bir dünyaları oluyor.
Ayrı bir dünya, aileleri, çocuklar, torunlar, tombalaklar, şunlar bunlar derken hani sana vakit ayırmakta daha da güçlük çekmeye başlıyorlar.
Sonra bir kedi alıyorsun evde tek başına. <laughs> Ölüyorsun.
Ölüyorsun, kedi geliyor seni yiyor.
Seni yiyor.
Yani <laughs> böyle bir son mu yoksa?
Ya da <laughs> köpek alıyorsun, deliriyorsun.
<laughs> Köpek alıyorsun, köpek geliyor ısırıyor seni.
Sonra ısırıyor. Köpeğe çocuğum diyorsun.
Yok yok, evlenmek çok güzel bir şey bu arada.
Yok evet, bir aile kurmak hani nasıl diyeyim? Cümle kuramadım.
Bir aile kurmak insanı tamamlayan bir şey yani.
Aile kurmak önemli evet. Ya senin insan olmanın temeli aslında bence.
Aslında insanlar
Çünkü bir aileden çıkıyorsun. Kendi aileni kurman gerekiyor artık.
yalnız evlilik üzerine geyik yapamadım ya. Onu fark ettim şu an.
Evlisin çünkü.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar evliyim ki bak. Şimdi arkadaşlar sözlü olarak anlatıyorum. Parmağımdaki yüzüğü hafif yukarı kaydırdım.
<laughs> Ya amele yanı olmuş.
Kesinlikle çıkartmadım. Ameliyat değil, yeri de belli. Yani artık yüzük yokken bile yüzük var yani.
Yeri belli, benim yüzün yeri bembeyaz.
Hani o derece evliyim.
Aynen.
Kısa bir sürede bu seviyede erişmiş oldum. Evet, evlilik dedik Elif Babuş. Mülakat dedik. Bugün bu iki konu bize yeterli bence.
Güzel, evet, yeterli oldu. Şey faydalı bir konu oldu aslında evlilik hakkında konuşmamızda. Hani insanları olmadı mı?
Yani çok çok o arzuladığımız şeye çok varamadık.
Çünkü şey o benim şahit olduğum arkadaşın cümleleri
Ha, ben bu kadar mutlu, sen bu kadar ızdırap çekerken bu konunun geyiğini de çok fazla yapamadık.
<laughs> evet, yapamadık. Bilmiyorum işte, demek ki yeni evlilerle konuşmayacaksın evlilik konusunu. Bilmiyorum. Çok uzaklara dalmış.
<laughs>
Arkadaş benim düşüncelerimi, hayallerimi yıktı. İsim vermiyorum. Dinleyecek mi acaba? Çok konuştu. <laughs> Dinlerse anlar kendini.
Hiç zannetmiyorum. Dinleyeceğini de zannetmiyorum.
Dinlemez ya.
Dinlesem de zannetmiyorum. Zaten dediğim gibi. Bir şey söyleyeyim mi? Şu konuştuklarımızdan çok üstünkörü bahsettim. Detay vermedim ama her evde bitiyor. <gasps> Benden mi bahsediyor diye bir panik olabilir.
Diye kendini sorgulasın. Hepiniz olabilirsiniz.
Ondan sonra <laughs> her evli insan. Bu insan insana alışma süreci böyle bir olay.
Dinlemez ya. Evet evet. İşte ne bileyim, aynı evin içine giriyorsun. Sevgililikte olay farklı, evlilikte olay farklı. <laughs> Çok daldım şu
Sen şu an bir şey çok hüzünlendin abi. Birazdan ağlatacaksın bizi burada.
an. Boş boş. Boş boş karşı duvara bakıyorum.
Çok güzel bir şey. Evlilik çok güzel bir şey. Aklında hiçbir soru işareti kalmasın.
Ya evet evet.
Tabii tamamen bu karşına çıkan insanla alakalı bir şey.
İnsanla alakalı.
Umarım sen de iyi bir insansın. İyi bir insanla karşılaşıp bu olayları tutacaksındır.
İnşallah. Evet. Bayağı daldım düşüncelere.
Çok daldın.
<laughs>
<laughs> Niye komikti bu kadar? Hayır, bir şey söyleyeyim mi? Öncesinde konuştuklarımız çok komikti ama konuşurken ne konuştuğumuz benim aklımda hiçbir şekilde kalmadı.
Evet, şu kayıt altına girince hiç yok. Güldük bayağı konuşurken de.
Evet. Şimdi nasıl yapsak, şöyle bir gidiyormuş gibi yapıp uzaklaşarak bir şey yapsak mı?
Yapalım buradan sessiz konuşunca acaba nasıl oluyor?
Ya da şöyle, hakikaten mi ya? Sen şimdi evlilik konusundaki o düştüğün karamsarlık duygulardan çıktın mı?
Çıkamadım. Nasıl çıkacağım bilmiyorum. Ya şimdi bir tek bahsettiğim arkadaş değil. Hani az önce de bahsettim ya. Başka arkadaşlar da var hani.
Birçok arkadaş. Arkadaş değil ki arkadaş ben ama bir şey söyleyeyim mi bak?
Arkadaşım da değil. Hani yoldan geçti gördüğüm insanlar diyor.
Evli biri olarak şunu söyleyebilirim. Ben çevremde hiçbir evlinin Instagram harici yani gerçek hayatta mutlu olduğunu görmüyorum.
Ya Instagram oynuyor çoğu zaten de ne bileyim.
<laughs>
Ya kuzenlerim var evli. Çok mutlular. Görüyorum. Onları görünce diyorum keşke ben de evlensem.
Kuzenleri sana yakın mı uzak mı?
Yakınlar hani şey samimiyet olarak
Hayır, mesafe olarak.
uzaklar hepsi yurt dışında.
O zaman Instagram'dan görüyorsun.
Yo yanlarına gittikçe görüyorum ya.
Yanlarına gittin mi de senin yanında kavga çıkartıyor yok ya.
Ya o da doğru işte ama
Bir şey söyleyeyim mi? Sen gitsin diye niye geldi kuzenin diye bile kavga etmişlerdir ya.
olabilir bilmiyorum. İstenmeyen kuzen.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum onlar mutlu geliyor. Hani diyorum ben de evlensem keşke hayatımı paylaştığım biri olsa diye düşünceye kapılıyorum. Ama bu tarafa geliyorum. Bu insancıkların <laughs> söylediği şeyleri duyunca diyorum hani bir de bunların cinsiyetleri erkek olduğu için ya benim de evleneceğim kişi bu şekilde bir düşünceye kapılıp bu kafada olursa.
Ha senin kaygın bir de o.
O var evet.
Sen şeyde de değilsin yani. Ya ben evlenir de kendim mutsuz olursam diye düşünmüyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Evleneceğim herif mutsuz olursa diye. Sana ne evli herifinden? Mutsuz olan yürüsün gitsin.
Ama bana farklı oynayacak bu sefer. Hani bana farklı oynayıp dışarıya farklı oynayacak hani. Anlatabiliyor muyum? Öbür türlü bana ne mutsuzsa defolsun gitsin ben ona.
<laughs> Muhtemelen ben sana söylediğim bir cümle seni bu kadar tedirgin etti olaydan.
Ne?
Ne olduğunu söylemeyeceğim ama ben anladım seni bu kadar tedirgin eden şeyin ne olduğunu.
Söyle. Hayır. Söyler misin sen?
<laughs> Tabii ki söyleyemem şu anda.
Tamam söyleme de hayır senin nezdinde değil.
En son öğrendiğim bir detay yalnız çok masaya şey yapmayalım da arkadaşlar bın bın bın.
Pardon çok gürültü yaptım. Senin <laughs> senin nezdinde değil şu
Benim nezdimde değil, benimle alakalı olan tarafından bahsetmiyorum zaten.
öbür arkadaş için söyledim.
Benden duyduğum başkalarıyla hakkındaki bilgilerden lütfen.
Şey ama bak öbür arkadaş için de dedim. Yani başka bir anlattığım mevzu daha vardı ya. Çok gizli konuşuyorum bu arada.
Hmm.
Hiç kimse hiçbir şey anlamayacak.
Hiç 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 şu an tamamen sırlar perdesi.
Hayır düşünmüyorum. Ben evleneceğim şimdi. Benim evlendiğim kişi de bu o tarz bir hani evlilikten pişman <laughs> düşüncelerine girdiğini ben bilmeyeceğim mesela. Bilsem sıkıntı yok derim defol git.
Bilirsin be.
Defol git derim. Hani. Sana mı?
Yok canım defol git demezsin ya.
Yani
Diyorum ya insanlar insan bu abi. Öyle hisseder böyle hisseder ama sonuç çok güzel.
düşüncesi değişir tabii.
Sonunda
Ben çok mükemmeli arıyorum o yüzden böyle oluyor büyük ihtimalle.
bir şey söyleyeyim mi? Mükemmeli aramak sonsuz bir arayış peşinde koşmaktır. Ve mükemmel olan yaşadığındır. Andır.
<laughs> Ne anlatacağım?
Oha çok güzel söz oldu. Anlamsız ama güzel oldu. Fonetiği hoş.
Yo düşünmem gerekiyor şimdi bunun anlamını.
Yani mevzu şu. Kusursuz diye bir şey yok. Kusursuzluk tam olarak yaşadığın şey.
Yok evet. İşte benim sıkıntım da o. Ben kusursuz olacağını düşündüğüm için büyük ihtimalle ondan yaşıyorum.
Zaten kusursuz olacak. Sen iyi birisin, iyi biriyle karşılaşacaksın ve zaten kusursuz olacak. Bunun kusur olma şansı yok. Ha, o ufak tefek pürüzler var ya. İşte onlar da zaten o kusursuzluğun bir parçası.
Neyse, bu iş daha fazla felsefeye gitmeden,
Ben çok derin <laughs> derin düşüncelere daldım.
daha derinlerde boğulmadan önce
Biz çok mu sessiz gitti sesimiz şu an acaba?
onu göreceğiz ve belki de, ama belki de olmadı.
<laughs> Dış kayıt gibi mi oldu? Ama güzel oldu konuşma.
Ya hep de bu sonunda çıkıyor bunlar.
Sonuna çıkıyor ve ses kısık olacak.